Arkadaşlar, bugün makale yazım dersine bir giriş yapacağız. Ee, bu derste bitmiş bir araştırmanın kağıda dökülmesi, e, konu alanına giren, giren bir e, dergiye başvurunun yapılması ve e, red nedenlerinin minimalize edilmesi konularını anlatacağım. Bu dersin kapsamında araştırma e, tasarımı, veri toplanma ve istatistik kısımları yer almayacak. İlk derste anlatmaya çalışacağım e, konu e, haz, tamamladığımız araştırmanın ya da yazacağımız makalenin e, ilgilenecek e, ilgi alanına giren bir dergi e, bulunması. Bu genelde nerede yazar? Dergilerin scope kısmında yazar. E, ancak e, scope kısımları bazen yeterli detayda olmayabiliyor. Bunu daha fazla nasıl detaylandırabiliriz? Bunları açıklamaya çalışacağım. <clears throat> Şimdi PubMed'in arayüzü bu yıl değişti. Ee, şu aşağıya indiğimizde arkadaşlar Explore ve Download diye iki kısım var. Bu derste şu Explore'daki kısımları anlatacağım. Bir sonraki derste şu A P I kısmını anlatmaya çalışacağım. Şimdi dergi seçerken arkadaşlar buradaki Journals kısmına basıyoruz. Sonra Physical Therapy diyelim. Pardon. Fizyoterapi. Tamam. Physical Therapy yazdığımızda arkadaşlar yüz yirmi altı tane dergi geldi. Şimdi bu yüz yirmi altı derginin hepsi şu an PubMed'de aktif listelenen dergiler değil. Ee, aktif listelenmeyenleri çıkartmak için şu tuşa basmamız gerekiyor. Journals Currently Indexed in Medline. Sayı yirmi üçe indi arkadaşlar. PubMed'in aktif olarak fizyoterapi alanında takip ettiği dergilerin listesi bu şekilde karşımıza geldi. Ben daha önce bir dergilerin e, atıf analizlerini yapmıştım. Burada American e, Physical Therapy Association'ın dergisinin arkadaşlar atıf analizleri daha iyi çıktı diğer dergilere göre. Onun üzerinden devam edeceğim. Şimdi e, dergi ad değiştirerek devam ediyormuş arkadaşlar. Derginin linki şurası. Bakalım aktif mi link? Link aktif. Ee, daha sonra şuralarda arkadaşlar Meshtone'de derginin konu alanı ile ilgili detaylar genelde olur ama burada sadece çok az bir bilgi e, verilmiş Physical Therapy Modalities diye. Şimdi şu derginin sayfasına baktığımızda arkadaşlar Şu Author Guideline'a baktığımızda ya da dergi hakkındaki kısma baktığımızda e, hangi çalışmaların scope içinde yer aldığı ile ilgili bilgilere ulaşabiliriz. Makalenin nasıl yazılacağı ile ilgili bilgilere ulaşabiliriz. Şimdi bunu biz e, daha fazla nasıl e, detaylandırabiliriz? Şurada konu olarak da bir detaylandırma var burada. E, biz bu derste onu anlatmaya çalışacağız. Şimdi şurada arkadaşlar Add to Search Builder dediğimizde bu dergideki basılan ve PubMed'de listelenen bütün makaleleri bize getirecek bir sorgu üretiyoruz. Bunu PubMed'in web yüzünde de yapabiliriz. Ancak fizyoterapi dergilerinin isimleri ve kısaltmaları birbirine çok yakın olduğu için şuradan gidersek daha sağlıklı bir sonuç elde ederiz. Search PubMed'i tıklıyoruz. Bu dergide arkadaşlar yedi bin civarı makale e, basılmış ve e, PubMed'de listelenmiş. Şimdi şurada biraz çalışmasını rahatlatmak için şuraları küçültelim. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar şurada dergi bin dokuz yüz altmışlarda yayına başlamış. Bu da Medline'ın kurulum tarihi. Ee, şurada iki binlere kadar e, fusiform dağılımda gelmiş makale sayısı. iki binlerden sonra bir tepe yapmış. Yani iki binlerde dergi bir yayın politikasında değişikliğe gitmiş. Ee, bu altı bin makalenin hepsini okuma şansımız yok arkadaşlar ama burada mesela and dedik. Mesela dizle ilgili makaleler basılmış mı? beş yüz tane makale geldi mesela. O zaman diz bu e, derginin konu alanında. Dizle ilgili makalelere de bakarsak arkadaşlar doksanlarda bir tepe yapmış. Sonra iki binlerde e, çok fazla yok. Tekrar iki bin onlarda falan tekrar bir pik yapmış. Şu an güncel sayılabilir. Daha detaylandıralım bunu. Yani mesela patellofemoral pain bu derginin konu alanı içinde mi? Yani on sekiz tane e, makale basmış ancak son beş yılda arkadaşlar makale yok gibi. Bu alanda tek makale tek tek basmış yılda. Şurası hangi yıl? iki bin on ikiden bu yana, yani son sekiz yılda çok yoğun bir makale yok patellofemoral ağrıyla ilgili. Benzer şekilde arkadaşlar mesela low back pain diyelim.
Low Back Pain'de arkadaşlar üç yüz elli bir tane makale basılmış. Ee, konu yaklaşık artan bir trendte. Şurası iki bin yediden bu yana sürekli e, yoğun sayıda makale var. Mesela geçen yıl on dokuz makale basılmış, on dört makale basılmış. Bu yıl on dokuz makale basılmış. Bu mesela dize göre daha yoğun bir alan, daha e, iyi çalışılmış bir alan bu dergide. Bu derginin patent radarına içinde daha çok yer alan bir alan. Bununla ilgili hani bu dergi hem dize hem e, bel ağrısı ile ilgili makale gönderilebilir ama e, bel ağrısı e, son on yıla baktığımızda dize göre daha e, çok kabul almış bir e, konu olarak gözümüze çarpıyor. Nerede? Bu derginin konusu içinde. Bu arama anahtarları arkadaşlar daha fazla geliştirilebilir. Ee, burada dikkat edeceğiniz şuradaki and'i büyük harfle yazmanız gerekir. Mesela şunu çıkartalım arkadaşlar. üç yüz elli bir tane makale var ya. Mesela sadece Low Back Pain sürdüğümüzde otuz beş bin makale gelecek mesela. Tüm PubMed'i taradı. Buraya and koyup dergiyi yazdığımızda bakın gene üç yüz elli bir geldi. Dikkat edeceğimiz şeyler e, burada journal'ın altındaki alt tematik alana bakarken bu şekilde bakmamız gerekti. Şimdi bir başka arama şeklini daha göstereceğim. Ana sayfaya geldik. Explore kısmında Mesh Database'e geldik. Şimdi Mesh Database arkadaşlar e, PubMed'in kalbi gibi bir şey. Şimdi her makaleye yazarlar tarafından atanmış author keyword'lar var. Bu author keyword'lar e, yazarlar tarafından atandığı için e, karmaşaya neden olabiliyor. Mesh termleri PubMed'in kendi çalışanları atıyorlar. Her makaleye on yirmi arası mesh term atanıyor ve e, makalelerin konu indekslerinin geliştirilmesi e, sağlanıyor bu yolla. Bu nedenle mesh e, termler daha objektif, daha etkin arama sonuçları getirebiliyor. Tek bir dezavantajı var. Mesh termler belli, e, yani Medline kurulduğundan bu yana var olan mesh termler değil hepsi. E, konula, konu geliştikçe alt mesh termler tanımlanıyor. Yeni mesh termler tanımlanıyor. Ve bir mesh term tanımlandığı tarihten önceki yayınları kapsamıyor. Introduction date'ine dikkat etmemiz gerekir. Mesela diz, dize bakalım arkadaşlar. Dizle ilgili e, PubMed'de on beş tane mesh term varmış. Biz mesela şu knee joint'i de açalım. Şu knee'yi de açalım arkadaşlar.
Şimdi knee'ye baktığımız zaman bir tanım geliyor. Knee Medline'ın kurulduğu zaman önerilen bir mesh term olduğu için introduction date yazmıyor burada. Knee joint'e baktığımız zaman arkadaşlar bin dokuz yüz altmış beşte bir introduction date var karşımıza çıkıyor. Tanımının altında yer alıyor. Yani knee joint ile yaptığımız araştırmalar bin dokuz yüz altmış beş öncesini getirmez karşımıza. Bu aklımızda olsun. İşte entry mesh term'ler de arkadaşlar e, önerilmiş ama e, PubMed tarafından kabul edilmemiş henüz. Kabul edilme aşamasında olan mesh term'ler ileriki yıllarda şunların da mesh term olarak karşımıza gelme ihtimalleri var. Burada mesela hem knee için yapalım hem knee joint için yapalım. Add to Search Builder diyoruz arkadaşlar. Burada da Add to Search Builder diyelim. İkisini de Search'te sonuçlarını istetelim. Bakalım arada fark çıkacak mı? Knee joint çektiğimizde altmış bir bin civarında makale geldi. Bunu çektiğim, knee'yi çektiğimizde on dört bin civarında e, makale karşımıza geldi. Mesh term'ler, hani knee ile knee joint'i düşündüğünüz zaman arkadaşlar hani çok arada fark var mı diye düşünürüz ama arada ciddi bir fark, e, makale sayısı arasında ciddi bir fark karşımıza geldi. Demek ki e, mesh term atayıcıları knee joint'i daha sık kullanıyorlar. Knee joint'ten devam edelim. Knee joint and diyelim. Mesela patellofemoral pain. Makale sayımız yedi yüz elli dörde indi arkadaşlar burada. Şurada mesela son beş yılı seçelim. Son beş yılda iki yüz on üç tane makale var. Yani trende baktığımız zaman artan bir trend var. Son beş yılda da pik yapmış bir trend var. Şimdi şurada arkadaşlar e, dergilere bakalım. Bu makaleler hangi dergilere gönder gönderilmiş? İşte PLOS ONE üstünden gitmiş. Journal of Athletic Training üstünden gitmiş. E, Physical Therapy Sports üstünden gitmiş. Tamam mı? E, burada dergili adlarına bakarak arkadaşlar hangi dergilerin e, araç makaleyi yazacağımız konuyla ilgili daha çok makale e, yayınladığına bakıp e, pata, e, makale radarına giren dergiyi tespit etme şansımız var. Yani o konu tamam, dergilerin hepsi fizyoterapi dergisi. yirmi üç derginin tamamı da fizyoterapi dergisi ama bazı dergiler bazı konularla daha fazla ilgileniyor. Böyle bir e, makale radarını ayırt etmek için de mesh termleri üzerinden böyle bir yol mümkün.
Başka bunu mesela şurası arkadaş patellofemoral pain, e, outdoor keyword, knee joint, mesh term. Bu da bununla ilgili mesh term de yazılabilir. E, başka mesela hand diyelim, atlet diyelim. Mesela sadece sporcularda olan kısmıyla ilgilenelim. E gene bayağı bir makale geldi arkadaşlar. yüz yirmi tane makale geldi. Bu konuda aktif. Bu şekilde aramamızı detaylandırabiliriz. Daha doğru dergileri seçebiliriz. Benim e, bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. E, sorunuz olursa e-mail atın, ben cevap vermeye çalışacağım.